Aytaç bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulmuş bir firmadır. doksan üç yılından bu yana da sürekli büyüyen bir firmadır. Ee, rakiplerimizin otuz otuz beş yılda geldiği yere Aytaç on on beş yıl gibi kısa bir sürede gelmiştir. Şu an e, holding çatısı altında e, birden fazla dala girmiş bir firmayız ama e, çoğunluklu olarak şarküteri ürünlerinde bulunuyoruz. Ama bunun yanında bisküvi grubundan tutun meyve suyuna kadar, işte süt grubuna, yağ grubuna kadar ürünlerimiz gıdada yer alıyoruz Aytaç olarak. Her geçen gün pazarda daha aktif bulunuyoruz. Amacımız zaten şu an bulunduğumuz seksen bin noktayı daha da e, yukarıya çıkartmak. E, onun haricinde e, yurt dışında global bir e, marka olmak. Belçika'ya, e, Belçika'da bir tesisimiz var. Yurt dışına yatırım yapıyoruz. Orayı bir ihracat merkezi olarak kurup tüm Avrupa'ya, Orta Doğu ülkelerine e, Aytaç ürünlerini göndermeyi planlıyoruz. Kısmetse e, hedeflediğimiz noktaya en kısa sürede geleceğimizi umut ediyoruz inşallah. Evet, şu anda WIPO'ya üye elli altı ülkede tescilimiz var. E, çoğunlukla Aytaç ve Çiftlik markalarımızı hani orada takip ettiriyoruz. Markalarımız tescil altında. E, aynı zamanda ihracat olarak ağırlıklı olarak Türkiye Cumhuriyetleri, Irak, İran, e, işte Filistin, Kıbrıs gibi ülkelere ağırlıklı ihracatımız bulunuyor ama hedefimiz daha geniş. Tüm dünyadaki, e, tüm dünya ülkelerine göndermek Aytaç ürünlerine asıl hedefimiz bu. E, kısmetse Belçika üstünden de bunu yapacağımızı düşünüyoruz ve e, ulaşacağız da yani buna. Bize hem dünyada hem de Türkiye içerisindeki benzer markalarla ilgili bilgi veriyorlar. E, bu benzerliğe göre e, itirazlarımızı bulunuyoruz. Yani bazen biliyorsunuz yurt dışında pronunciation bakımından benzerlikler olabiliyor ama hani insanlar e, sonuçta nasıl telaffuz edilirse öyle bildiklerinden onlara itirazlarımız oluyor. E, taklit markalar demeyelim de bizim markamıza benzer e, telaffuz edilen veya yazılışı öyle olan e, benzer markalar olabiliyor. Şu anda mesela tüm e, birçok Orta Doğu ülkesinde e, Arapça yazılımlarıyla dahi markamızı tescil altına alacağız.